Bir bacımız demiş ki, bir abdestle kaç vakit namaz kılınır? Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem umumi sünneti aleyhissalatu vesselam her vakit için abdest alırdı. Niye? Çünkü abdest müstakil bir ibadettir ve kişi abdest aldıkça Allah katında dereceleri yükselir. Kişinin günahları aynı zamanda dökülür. Onun için aleyhissalatu vesselam her namaz vaktinde abdest alırdı. Hatta sahabelerin çoğu şöyle zannediyordu: Bir abdestle bir namaz kılınabilir. Çünkü aleyhissalatu vesselam sürekli abdest alıyor. Ta Mekke'nin fethinde Peygamberimiz bir abdestle bir günün bütün namazlarını kıldı. Bunu da bilerek yaptı. Ömer radıyallahu anh kendisine bunu sorduğunda, daha önce hiç yapmadığım bir şeyi yaptın ey Allah'ın Resulü dediğinde, ben sizin bunu öğrenmeniz için yaptım dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnet olan kişinin sürekli abdest almasıdır. Fakat kişi e, bir abdestle abdesti bozulmadığı müddetçe dilediği kadar namaz kılabilir. Şimdi kıyamet gününde kardeşlerim, Buhari ile Müslim'in bir hadisini söyleyeceğim. Allah Resulü havuzun başında ümmetini beklerken İslam ümmeti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme doğru gelecekler. Aleyhissalatu vesselam diyor ki, onlar gurran muhacceline min eseril vudu. Onların üzerinde, alınlarında bir parlaklık vardır. Bir de şu diz kapağıyla ayaklarının arasında bir parlaklık vardır. Abdest eseri olarak diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Çok parlamasını istiyorsan, kıyamet gününde böyle alnında bir nurun Allah'ın Allah Resulü'nün gözüne çarpmasını istiyorsan, seni fark etmesini, çokça fazla abdest alacaksın. Çünkü abdest insanın alnını kıyamet gününde parlatır. Ya da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdesti şuna benzetiyor. Diyor ki abdest alan bir insan ellerini yıkadığı zaman o sularla beraber ellerindeki günahlar damlar ta ki son günahına kadar. Yüzünü yıkadığı zaman aynısını söylüyor. Kolunu yıkadığında aynısını söylüyor. Ayağını yıkadığında aynısını söylüyor. Her damla su senin bir tane günahını döküyor senden. En son damla damladığı zaman senin Peygamberimiz diyor bütün günahları gider. Hadisin sonunda da diyor ki ta ki bütün günahlarından tertemiz bir şekilde temizleninceye kadar diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sen günahlarından arınmak istiyorsan abdest de bu yollardan bir tanesidir. Sürekli abdest alabilirsin ama bir abdestle bozulmadıkça dilediğin kadar namaz kılabilirsin.